Abi Galatasaray Young Boys'u bence eler. Şimdi ilk yarı baktığında ben epey bir karamsarlaştım. Buraya geldim. Oktay'ı bu konuda üstad gördüğüm için hemen Oktay'a döndüm. Can da tabii çok şey ama Fenerli olduğu için goy goy yapabilir yani. Güzel falan. <laughs> Oktay dedi ki rahat ol dedi. iki sıfırda. Rahat ol dedi. Galatasaray çok rahat dedi. üç sıfır bile olsa çekinmedi. Tak iki bir iki iki oldu. Hatta ben espri yaptım. O da orada doğru bildir ama beğenmediğim Batshuayi attı golleri diye.
Yani Batshuayi meselesi, Batshuayi meselesi şu.
Ben Batshuayi beğenmez. Sen beğenmezsin de Batshuayi.
Batshuayi takım oyuncusu değil. İlk on birde mesela koy. İlk on birde devamlı Batshuayi'ye bel bağla.
Kongolu Semih Şentürk.
Bu, bu, bu randımanı vermez sana.
Kongolu Semih. Tabii tabii tabii.
Anlatabildim mi?
Doğru.
Batshuayi geçen sene istatistiki çıkar. Fenerbahçe istatistiki.
Tabii kaç on bir oynadı?
Kaç on bir oynamış?
Sonradan girdiği maçlarda attığı gollerle
Daha, daha klas
Hep öyle.
Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında
Hep öyle.
Tut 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 tut.
tutmuştu ama. Abiler bu maça dönelim. Rasim abi ne düşünüyorsun?
Abi abi kesin eleriz.
Young Boys'u eleyebilecek miyiz? Ya Galatasaray taraftarı umutlu mu olsun, umutsuz mu olsun?
Eleriz eleriz ama bu Abdülkerim Bardakçı'ya ben geçen Abdülkerim Bardakçı'yı Konya taraftarına karşı savundum. Konya gider gitmez bunu ıslıklar. Ulan dedim siz Konyalılar bu adam size beş milyon euro kazandırdı. Ama arkadaş Abdülkerim Bardakçı bugün bana manşet at desen Abdülkerim Bardakçı üç Galatasaray iki derim.
Aa!
O kadar değil ya.
Abdülkerim Bardakçı üç, Oktay, Oktay kızıyor bize.
Katılıyorum ya, ben de aynısını söyledim.
Abdülkerim Bardakçı üç Galatasaray iki.
üç gol, üç de o var.
Oktay da yok diyor. Oktay tabii kendince açıklar. Abdülkerim Bardakçı kardeşim yapma. Böyle maçlarda bu nedir? Bak bunun geri dönüşü yok olabilirdi. Şimdi çok şükür yine geri dönüşü olabilir bir skor. Ama üç sıfır falan yenilseydik Young Boys bizden ne kadar kötü takım da olsa Oktay'ın dediği gibi şunu çeviremeyebilirsin. Çeviremeyebilirsin. Şimdi ben İstanbul'da önümüzdeki hafta çevrileceği kanaatindeyim.
yirmi yedi Ağustos'ta abi. Abdül
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne çıkmıştır. Hatta Batshuayi Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'ı taşımıştır diye düşünüyorum. Hatta espri yaptım ben. Oktay'ın beğenmedi Batshuayi bizi Şampiyonlar Ligi'ne taşıyor diye. Ama Abdülkerim Bardakçı lütfen yazın. Abdülkerim Bardakçı üç, Galatasaray iki.
Abi Abdülkerim Bardakçı rövanş maçında yok.
Benim için maç. Çünkü kırmızı kart aldı ondan yok. Yani öyle bir şey değildir. Okan ama değişiklikler çok yerindeydi. Değil mi? Hep onlar konuştuk. İşte Berkant'ı aldı. Çok doğru müdahaleler yaptı. Takım on kişi kalmışken bile takımı diri tuttu. Neredeyse biz orada üç üçe yakalayacaktık. üç üçe yakalayacaktık.
Tabii.
Yani o bakımdan şanssız bir gece. Yani Abdülkerim'in, yani Abdülkerim yerine sıradan vasat bir oyun koyan bir stoper bile olsa bu üç iki olmaz diye düşünüyorum.
Abi Djiku olsaydı üç iki olur muydu maç?
Bence olmaz. Can daha iyi değerlendirir. O, o, o bölgenin çok usta
Ya da B K olsaydı.
Cık olsaydı daha kötü olabilirdi.
oyuncusu. Öyle mi çünkü?
Tabii canım.
Oktay abi.
<laughs> Sen ne diyorsun Oktay?
Oktay abi karşılaşmanın e, altmış, altmış beşinci dakikası Galatasaray iki sıfır geride. İrfan Hoca, Okan Hoca bir ortak bir hamle yapıyorlar ve Batshuayi oyunda dört dört ikiye dönüyor Galatasaray. Çift forvet Icardi ve e, Batshuayi ve anında etki.
dört dört ikiye dönüyor.
Hemen on saniye içinde Batshuayi'nin golü geldi.
Tabii şimdi şeyle başlayayım. Mesela Abdülkerim olayıyla başlayayım. Abdülkerim'e yıkamayız bu maçı. Neden yıkamayız? Bak olayları, pozisyon olaylarını söyleyeyim. Ee, bir gözümüzle canlandıralım. Torreira uzaklaştırmaya çalışırken rakibin sırtına mı dizine çarpıyor. Nelson'un önündeki adama, boş olan adama düşüyor. Nelson adamını kaçırırken ters kademede Kön yok.
Evet.
Ters kademede Kön yok. Abdülkerim'le hiç alakası yok pozisyonun.
Var var abi. Topu seken top Abdülkerim'in önünde sekti top.
Ya,
Sonra devam etti.
Önünde sekti top.
ya ne?
Sektirmeyebilirdi o pozisyonda.
Hayır, sektir, sektirmeme durumu bakın bu e, milyonlarca kare var futbolda.
Hı.
Milyonlarca kare içerisinde bazı pozisyonları öngöremezsiniz. Öngöremeyeceğiniz pozisyonlardan bir tanesi de ne biliyor musunuz?
K J'yi düzeltelim. Abdülkerim Bardakçı üç, Galatasaray iki dedi Rasim abi.
Sahanın vermiş olduğu azizlikler.
Evet, doğru.
Saha öyle bir e, yani oynanması kötü, topun nereye düşeceği, topun nereden sekip nasıl hız alacağını kestirmesi Galatasaray adına o kadar e, dezavantajlı bir saha ki. Bunda orada Abdülkerim veya Nelson kimse orada pozisyonu ben Nelson gördüm, e, sorun değil. Abdülkerim de olsa Nelson da olsa orada o pozisyonu bir saniyelik pozisyonda adamın önüne düştü şans anlamında. E, ters kademede e, Kön orada e, öne doğru desteği beklerken bir anda kalesinde e, pozisyonu görüp geriye koşarken e, Muslera'nın da yediği gol, ona bakarsan Muslera'ya da yazarım ben.
Evet, o da yok.
Tabii Muslera.
Tabii iki
Oraya da geleceğiz abi.
Muslera,
golde de Muslera
Oraya da
Bugün
Muslera, şimdi
geleceğiz.
Muslera da başarısızdı.
Muslera, Muslera'ya da yazarım ama ben ona ona bir dakika bitireyim.
Abdülkerim Bardakçı haksızlık ediyor muyuz? Sana sor.
Genel anlamda bitireyim.
Evet, evet. Özür dileriz.
Ee, ben burada zaten sezon başları Galatasaray hep böyle başlıyor.
Doğru.
Ve e, özellikle Nelson, Abdülkerim, Davinson Sanchez'i de katarım. Sakatlanmayacaksın arkadaş. Yani hazır geleceksin. Tamam, Güney Amerika'da kupa maçı, kupa oynadın, final oynadın. Fazla efor sarf ettin ama demek ki e, bir sıkıntı var. Geçen sene de Galatasaray'ı böyle eksik bıraktı Davinson Sanchez. O bölgede sıkıntı var.
Çok doğru.
E, Köln zaten Galatasaray'ın hiçbir zaman oyuncusu değil. Sezon içerisinde ilerleyen haftalarda sıkıntı Okan çok çok yaşayacak.
Galatasaray klası da değil.
Burada tabii Celler'i oynattı. Burada yani fena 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 değil.
Nasıl buldun abi Celler'i? Yeni transfer Celler bugün ilk defa on birde başladı.
Eleştirmemiz için e, negatif eleştirecek çok bir şey yapmamak lazım. Çünkü neden? E, atletik olarak gidebiliyor. E, oyun görüşü olabilir ama bu saha gerçekten Galatasaray'ın en büyük e, dezavantajıydı.
Suniçi.
İkinci gole gelelim. İkin, ikinci gol
kötü bir suni için bir de. Çok
Kötü bir Suniçi.
yani iyi bir kere hiç tutuşu yok.
acayip sekiyor.
Devamlı devamlı akıyor top. Yani ha
Yapay ya.
Ya pas atarken oyuncular şiddetlerini bile ayarlayamadı bazı paslar
hayır.
Çok çok
Ha
Oktay abi.
doğru.
ha şu camın üstünde camın üstünde
Kötü bir Suniçi.
Tabii.
oynamışsın.
Oynamışsın ha orada oynamışsın.
Ha orada oynamışsın. Hiç bak sadece tek bir avantaj, birazcık daha yumuşak. Bu bu kadar.
O kadar.
Sonra aynen ikinci gole geldiğimde ikinci golde rakibin güzel e, aşırtması ve boş pozisyonda düşen topta orada kim bırakmışsa boş.
Beton saha gibi.
Abdülkerim boş bıraktı abi.
Tamam, bu bir hatadır ama bunu Abdülkerim'e direkt bütün hepsini yazan ona bakarsan Muslera,
Hocam üçte üçün de Abdülkerim'in olması tesadüf değil
üç hata Abdülkerim.
tamam geleceğim geleceğim.
ama.
Evet, aranızda bir tartışma var orada.
Muslera, Muslera'nın üzerine gelen bir toptu.
Evet.
Her zamanki Muslera o topu çıkartır. Muslera'nın da bu maçta kötü olmasının ana nedeni yine de sağ olabilir, biliyor musun? Çünkü sahaya yapışamıyordu. Yani ayaklarını geçiremiyordu, esneyemiyordu sahada.
Esnekliği sağlayamıyordu.
Ve belliydi bu. Bazı oyuncularda gördüm ben bunu. Üçüncü golde de çocuk çok güzel hamle yapıyor. Dizinden top sekip el açık yakalanıyor. Eline çarpmasa top avuta çıkacak ama futbol oyun kurallarında penaltı, penaltı vücudun fark etmez.
Penaltı penaltı diyebilir miyiz Oktay abi? Sanki vücudundan sekip e, top ele geliyor ama el açık diyor her türlü.
El açık olduğu zaman, ele geldiği zaman penaltı veriliyor.
Onda yana bir şüphemiz yok yani.
Yani burada takım savunmasında ciddi bir problem var. Bunun da ana nedeni saha. Ha, şeye gelirsek oyuncu değişikliklerine. Mesela ben orada Sara'yı bekledim.
Çıkması için.
iki sıfırdan sonra çıkması için. Mertens bence ilk yarı çok iyi oynuyordu. Etkili oynuyordu.
İyi paslar atıyordu.
Oyunun yön değiştirmelerinde, dikine atılan paslarda, dikine koşularda hep Mertens vardı. Mesela Barış Alper'i sağ tarafa çekmesi, Batshuayi'yi e, ileri alıp dörtlemesi orta sahayı, e, bunlar yerinde hamleydi ama Sara'nın çıkıp Mertens'in içeride kalması gerekirdi. Burada sakatlık falan var mı bilmiyorum. Ee, eğer aldığımız haberler var mı sakatlıkta?
Yok yok abi. Mertens'i ikinci yarıda değerlendirdi.
Yoksa mesela bu ben ben olsam Sara'yı çıkartıp Mertens'i sahada tutardım. Dörtlü defansta evet orada e, en büyük avantaj Barış Alper gibi bir jokerin olması. E, ve ruhtan oynuyor, içten oynuyor çocuk. Ve burada ben işte Rasim söyledi. Maç üç sıfırda mağlup olsaydı Galatasaray, burada Neuchâtel Xamax örneğini verdi yıllar önce.
Evet. Aynen aynen.
Ee, ben Galatasaray'ın eleyeceğini düşünüyorum. Neden? Young Boys takımı ile Galatasaray takımının arasındaki tek fark saha dezavantajı. Bir de Galatasaray'ın sezon başı olması itibarıyla form grafiğinin üstte, üstte olmaması.
Nöşetel gibi biz bunları beş atar mıyız Oktay?
Ben Galatasaray taraftarlar buradan sesleniyorum.
Abi
Çok rahat olsunlar.
Söyle abi. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndedir diyebiliyor muyuz Oktay?
İstanbul'da haft, haftaya bu takımı çok rahat e, eler Galatasaray. Yani Lille takımını düşünün, Fenerbahçe. Lille takımının üçte biri bile değil.
Değil tabii ki.
Bak yani Fenerbahçe'nin de şanssızlığıdır bu.
Bak. Aynen aynen.
Bak Fenerbahçe takımının da Lille gibi bir takıma e, eşleşmesi yeni yapılanmada olan bir Fenerbahçe'nin e, böylesine zorlu bir periyotta
Oktay çok şan, şanssızlık doğru. Evet evet.
şanssızlık.
e, şanssızlığı, Galatasaray'ın da böyle bir periyotta e, takım daha kendini bulurken ikide iki ligde girerken Young Boys gibi bir takımdan kura eşleşmesi olması gerçekten Galatasaray'ın şansı. Haftaya bu takımı Galatasaray Çok rahat bu oynadığı oyunun üzerine koyacaktır zaten muhakkak surette. Ve e, ben Galatasaray takımının Şampiyonlar Ligi'ne e, Allah bir e, mani vermezse e, iki
Kaldığını düşünüyorum.
Olacaktır inşallah.
takımının oyun anlayışlarını sahada e, baktığımda e, Okan Hoca da e, gerekli tedbirlerini alacaktır. Ben Galatasaray'ın e, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara
Şimdi baba
Abi bir süper
kalacağını düşünüyorum.
bir sürü, dur bir sürü bir ben U E F A'ya yükleneceğim.
chatlerimi okuyayım, sonra Can abi, Can abiye söz vermedim. Can abiye de söz vereyim.
U E F A'ya iki Okan Hoca çocukların kulağını çekmeli. Young Boys'a bu durumlara Galatasaray düşmemeli. Çoluk çocuk takımı bu ya. Okan Hoca gelecek, kulağını şöyle bükecek. Bak bir göstereyim, bir daha göster bak.
Göster abi.
Oyuncuların kulağını şöyle çevirecek.
Gitti Samet'in kulak.
Yoksa olmaz.
Young Boys geçen senenin şampiyon takımı ve geçen geçen sene geçen sene bir takım değil derken yine Galatasaray, bizim Fenerbahçe, Beşiktaş'ı değerlendirdiğimde geçen sene gruplara kaldı bu takım ama Young Boys.
Şampiyon ama sen ki, senin lafın var, takım değil bu diyorsun. Ya abartarak söylüyorum. Ki geçen sene de oyuncu kaybettiler. Oyuncu kaybettiler ha. Ama bu sene biraz kan kaybetti.
Ve gruplarda kimlerle oynadı?
Biliyorum biliyorum, haklısın.
Manchester City'lerle oynadı.
<clears throat> Ama
Oynadı oynadı abi ama şu andaki realiteye bak.
Yani ve ve
İsviçre Ligi'nin onuncusu
ama kan kaybetti.
tamam beş maçta üç mağlubiyet, iki beraberlik aldı.
şu an. Onuncusu.
Hayatım kan kaybetti ama bu sene.
Ve tamam ben de diyorum ki zaten takım değerlendirmesini yaptığımda ben üç sıfırda sana söyledim işte maç
Kan kaybetti. Tabii. Doğru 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 doğru.
Ya hocam lig olarak da bizim ayarımızda bir takım değil ya.
oynarken üç sıfırda bugün mağlup olsaydı
Değil.
Young Boys Bursaspor'un şampiyon olmuş hali gibi.
Ligleri de
O iki bin
daha
üç sıfırda mağlup
on.
Bursaspor daha iyi oynar.
olsaydı
O bütçelerle.
<laughs> O iki bin on bir'de.
Abiler.
Vallahi bak.
ama ama Okan Hoca iyi hamle yaptı.
Abiler bir
Sadece Mertens'i sahada tutmalıydı diye düşünüyorum ben.
Orada hata yaptı.
Sadece, sadece.
ikinci yarıda.
Hadi süper chatleri patlat.
Abiler süper chatlerim var. Süper chatlerden sonra hemen Can abinin de maçla ilgili yorumunu merak ediyorum, soracağım. Thomas Baldanzi, Türk futbolu hiç adil. Avrupa'da sahaya mayolu kızlar iniyor. Türkiye'de Ali Koç demiş. Thomas Baldanzi yine Jelert ile Abdülkerim'in yerine taş koysak en azından taşa değer, düşüp takılırlar, çarpar out olur demiş. Cemil Can Albayrak, Jose havuz başında iyi ki çalışmış. Yoksa halimiz Okan Buruk gibi şaşkın şaşkın maçı seyrederdik değil mi Rasim Ozan Bey demiş.
Aynen.
Cemil Can Albayrak, Rasim Ozan e, Kütahyalı beyefendi altıncı haftadan sonra Okan Buruk kalır mı demiş. Thomas Baldanzi, Okan Buruk Şampiyonlar Ligi'ne dört metre mesafede olsa girebilme ihtimali vardı. Ancak Jose Mourinho bir metre daha yaklaşamadı demiş. Cemil Can Albayrak, Galatasaray'ın en büyük eksiği Mehmet Büyükekşi'ydi bu akşam demiş.
<laughs> Ya ya ya.
Ferit Kızıllar, İkinci maçta Ziyech oynaması lazım.
La bu az değil ha.
on numara pozisyonda sağda Barış, solda Kerem, defans hattı içinde Metehan, Nelson oynaması lazım. Eğer Berkan defans hattında oynarsa tur şansı çok zor olur diye düşünüyorum. Thomas Baldanzi, ey Mehmet Ağar, ey derin Galatasaray demiş.
<laughs> Ya yeter yeter.
Yusuf Çetin, iki stoperimiz de saatli bomba gibi. Muslera Avrupa'da çoğunlukla kötü, takımda mücadele sıfır, baskıda sıfır. Okan Hoca ne yapıyor ben hiç anlamıyorum demiş. Galatasaray Avusturya'da üçüncü ligde kaleci olarak oynadım. Biz yüzde doksan suni çimde oynadık. Hiç bu, hiç bu kadar dezavantajı yok. Devamlı bir kılıf uyduruyoruz. Apo neden bu kadar hantal? üç golde de hatası var. Yaktı bizi bugün demiş. Cemil Can Albayrak, Rasim Ozan Bey'i keyifle seyrediyorum bu akşam. Bir nam demiş. Teş bir nam E, Taner, Abdülkerim hala uslanmadı itirazlarda. Ellerimi sıktım, ne olur Apo itiraz etme, biliyorum öfkesini. Plastik çimi avantaj onla, plastik çimde oynadık, avantaj onlardaydı. Top dönüyor, yerde kontrol etmekte. Günay çok iyiydi. Rams Park'ta dört bir çakarız demiş. Ali Eren Gönermiş. Rasim çok mutlu. Acun'un kankası üzülmedi sonuçta diyor.
Ya kardeşim ulan, ulan, ulan bunlar.
Can abi.
Kardeşim bırakın bu
Lütfen lütfen e, ilk on biri verelim ekrana.
Olabilir ya kankası da
saçmalıkları.
İlk on bir üzerinden
bu arada değil mi?
Hayır bir Acun, Acun'a
e, Can abiye soracağım.
Konuşturmadılar adamı da o gün.
benim sevgi sev, hayır tabii Acun'u ben severim ama kardeşim biz düşmanlık şeyinde değiliz.
Abi desene olabilir ne bu?
Abi kimse kimseye düşman değil oğlum.
Zaten Fenerbahçe on senedir şampiyon olamıyor. Daha da ez, daha da saldır Galatasaraylılar olmaz. Biz olgun olacağız. Olgun olacağız. Niye Galatasaray'ın başkanı çıkmıyor?
Abi.
Adamlar panikte on senedir. Mourinho bu sene de başarısız olursa ben Ali Koç'un özel kalem müdürü Ahmet Ercanlar'a sordum. Ne yaparsınız bu sene? Şampiyon yine olamazsınız.
Abi.
Ben de Ali Başkan'ı topluca tımarhaneye kaldırılırız dedi adam.
Aa.
<laughs> Allah Allah.
Vallahi dedi, billahi dedi.
Ya bu futbol futbol için böyle şeyler olur mu ya?
Ama on bir sene şampiyonluk da olmaması da.
on bir de olabilir, yirmi bir de olabilir yani.
Galatasaray on dört oldu ama o eskiden de çok. Evet söyle.
Can abi. Galatasaray ilk maçı üç iki mağlup kapattı. Abdülkerim maça damgasını vuran oyuncuydu negatif anlamda.
Eren, şu şeyi kaldırsana alttan.
Sen de yıllarca hem Fenerbahçe'de hem Türkiye milli takımında stoper görevinde başarılı oynadın abi.
Ha, aynen aynen.
Abdülkerim'deki bu e, siyah beyaz değişim neyden kaynaklanıyor? kaynaklanıyor? Seneyi muhteşem kapatan bir Abdülkerim ama açılışı çok kötü yapan bir Abdülkerim.
E sen de o pozisyon musun?
Saçlarını kestirdi, ondan oldu.
Şu anda Can abi, Can abi üzerinde ya Abdül, Abdül abi Can abi, Abdülkerim şu anda neredeyse üzerinde beş ton harfiyat taşıyan
Ya ya. Abdülkerim neden rezil oynuyor? Bize bunun cevabını ver.
Biraz ağırlaşmış gibi gözüküyor.
damperli kamyon gibi. Buyur abi.
İlk önce şöyle
Can abi.
Güzel güzel benzetme, bravo sana.
başlayalım.
Sağ ol abi.
İlk önce şöyle başlayalım Galatasaray'la alakalı.
Söyle abi.
Galatasaray çok iyi futbol oynadı diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Ama şöyle bir şey var. Karşısındaki rakip, karşısında rakip yok aslında.
Rakip yok arkadaş ya.
Yani kendi kendilerine gol attınız.
Kendi kendine rakip.
Hatta bak dört ikiden döndü. Bana göre Young Boys'un penaltısı da verilmedi.
Sen öyle düşünüyorsunuz. Oktay da öyle düşünüyor değil mi o bir iki kere?
Bana göre penaltıydı. Senin dediğin gibi hakem belki de orada dedi ki lan bir tane
Soldaki pozisyon. Ama
İkinci kere vermek istemedim tabii.
penaltı verdim, ikinciyi de vermeyeyim dedi. Ha Galatasaray takımı bu takımı yener mi?
Vallahi öyle.
Galatasaray takımı iki dakika sallansın. Üçlük yapar bunları.
Tabii, tak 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 yap.
Ha iki dakikada.
Tabii tabii aynen aynen aynen.
Tamam mı? Bu skor kimseyi aldatmasın.
Aldatmasın.
Ama Galatasaray çok iyi oynamadı. Ee, Fenerbahçe'nin beğenmeyip gönderdi. Batshuayi oyuna girdi. iki tane attı.
Vallahi billahi.
Oyuna girdiğinde ilk dokunuşu adamın gol oldu.
Kesin.
Bu işleri iyi yapıyor. E, Muslera'nın yediği gollerde biraz hataları var. Muslera gibi bir kaleciyi eleştirmek tabii ki çok zor bir şey yani. Çok iyi performansı, evet.
Efsane bir kaleci ama bugün başarısızdı.
Ama Oktay abinin dediği gibi sahada bir problem İşte kramponlarıyla iyi yapışamadı mı sahaya?
Öyle derler değil mi şimdi?
Ee, bilmiyoruz tabii ki. Ama bu saha, şu ona geleceğim.
Suni çim futbolcuyu etkiler mi? Onu bir anlatın bize.
Çok etkiler. Fenerbahçe'de ilk maçında Lugano ile deplasmanda oynadı ama bu saha daha farklı bir saha.
Aynen. Evet.
Yani top bir sekiyor bak. Top yere vurduğunda başka bir ivmelenme yakalıyor.
Beton gibi lan diye kalkar.
Normal suni çim gibi değil.
Değil değil.
Oyuncu yerden kaleci doğru pas atıyor. Şiddeti iyi ayarlayamıyor. Top kesiliyor.
Doğru doğru doğru.
Yani kaleciye pas atayım derken rakip girip gol atabilirdi de. Ha şimdi bu tabii ki dezavantaj mı savunma oyuncuları için?
Doğru doğru.
Tabii ki dezavantaj.
O zaman, o zaman.
Ama sen bunu biliyorsan Abdülkerim sen o topu sektirmeyeceksin ilk golle.
Ona göre ona göre tedbir alacaksın. Aynen aynen.
Tamam mı?
Aynen.
İkinci golle Abdülkerim gene sen. Üçüncü gol tamam ayağından çarptı, kesmeye çalıştın ama üç pozisyonda da Abdülkerim'in olması Abdülkerim'e yazar yani.
Öyle tabii abi yani ben evet.
Tamam mı? Ha bak Günay'ın da çıkardığı bir top var. Eğer o da müthiş çıkardı, çocuk ısınmadan oyuna girdi.
Çok çok.
Yani yedek gelen kalecinin oyunda bir anda adapte olması çok sıkıntı
iki sıfır iken.
Kolay değil, kolay değil,
yaratabilir.
iki sıfır iken parmağın
kolay.
Tabii yani dört iki bile bitebilirdi ama bak
ucuyla çok güzel çıkarttı.
Tabii.
dört iki de olsa Aslantepe'de Galatasaray bu maçı üç dakikada çevirir.
Kurtarmaz. Kurtar değil mi?
Tamam mı?
Kurtar aynen.
Ha neden? Galatasaray çok iyi oynayıp değil. Karşısında takım yok.
Ya çok klas farkı var.
Kötü bir takım yok. Çok ciddi fark var.
Klas, klas var. Klas.
Ha bu arada da işte söylüyoruz işte e, ligleri. Ya Türkiye Ligi ile İsviçre Ligi kıyaslanabilir mi ya?
<laughs> Olmaz.
Gelsinler burada bakayım. Şampiyon oynasınlar.
Bizim bu darbeli ligdir değil mi?
Bizim
Bizim
Tabii
bizim lig
darbeli,
canım.
bizim bizim lig zor bir lig ya.
darbeli lig. Evet.
Bizim lig zor.
Bizim lig zor. Mücadele ligi burası.
Mesela ikiniz o İsviçre liginde daha rahat oynardı bir oyuncu. oyuncu.
Tabii canım. Bak Hollanda mesela dünyanın en çok futbolcu fabrikası gibi değil mi?
Çok rahat. Evet.
Git böyle şiddetli bir şekilde izle onları.
Evet. Çok tıp topa.
Yok ya hiçbir şey yok. Türkiye Ligi'nin yanından getiriyor ama yetenekli oyuncuları çıkartıyorlar.
Evet, evet, evet.
Aradan sıyrılıyor gidiyor. Futbol falan yok orada.
Ya futbol var da şey yok, mücadele az.
Mücadele ya. Türkiye Ligi'ni
Bizde de mücadele çok.
Futbol futbol ülkesi canım Hollanda,
Futbol var.
insan futbol ülkesi, fabrika.
Hollanda futbol ülkesi.
Ya bizde şu var abi.
Yani ligin ligin e, kalite değeri farklı açılardan oynanıyor Hollanda'da.
Oynatmamak üzerine kurulu darbeli lig ya. Değerlendirilir. Hollanda Ligi benim daha hoşuma gidiyor mesela top oynaması.
Mesela ben İspanya'ya gittiğimde çok zorlanacağımı düşündüm ilk, ilk zamanlar.
Ama oynadı. Bir baktın. Hiç.
İspanya'da e, mesela burada adam adama savunma hep alışmışım orada.
Evet, evet.
Mesela İspanya'da hiç adam adama savunma yok.
Daha rahat.
Hep alan savunma,
Alan.
Açıklama varsa alalım arkadaşlar.
alan savunması var.
Futbol oynuyorsun orada işte.
Yani o yüzden yani Türkiye'deki lig çok e, sert ve
Evet.
Biraz kaos ligi bizimki.
bozmaya kaos zaten apayrı.
Tabii kaos ligi.
Onu e, konuşsak iç içinden çıkamayız.
Bizde